Merhabalar, bugün brokoliden harika bir salata yapacağız ve salata severlerin bu salataya bayılacağına eminim. Salatamız için iyice yıkadığımız, hatta mümkünse biraz sirkeli suda beklettiğimiz brokolileri kök kısımları alta gelecek şekilde tencereye alalım. Yarısına gelecek kadar su ilave edelim ve orta ateşte pişmeye alalım. Brokoli pişerken biz de salatanın sosunu hazırlayalım. üç dört adet sarımsağı sarımsak döveceğini alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ilave edip iyice eziyorum. Ezdiğim sarımsakları karıştırmak için kaseye alıyorum. Üzerine dört yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı, yarım limon suyu ekledim ve sarımsaklarla beraber iyice karıştırıyorum. Brokoliyi çatal yardımıyla kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabiliriz. Çok fazla da pişirmeyelim. Biraz yumuşaması yeterli. Pişen brokolilerin suyunu süzüp karıştırmak için böyle bir kaseye aldım. Ve bıçak yardımıyla birazcık daha küçültüyorum. Üzerine hazırladığımız sosu ekleyelim ve iyice karıştıralım. İçerisinde sarımsak, limon ve zeytinyağı üçlüsü olduğu için
Hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı bir tarif.
Bu güzel salatayı denemeden geçmeyin. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.